Regime.
Rus ordusu Donetsk Halk Cumhuriyeti'nde Ukrayna'nın elinde bulunan kentleri bir bir geri alıyor. Rusya stratejik öneme sahip Ugledar'ın ardından Zaryonove, Peryove ve Zolotaya Niva yerleşim birimlerini de kontrol altına aldı. Sadece iki yıl önce Donetsk şehrinin merkezini bombalayan Ukrayna güçleri Donetsk Halk Cumhuriyeti'nin batısında birkaç noktada tutunmaya çalışıyor.
Burası Donetsk Halk Cumhuriyeti'nin eski yönetim binası. Ee, bu yönetim binası iki yıl önce Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'ya verdiği HIMARS füze sistemleri tarafından vuruldu. Binada gerçekten de büyük zarar var. Daha sonra bu bina boşaltılmış ve bunun yerine yeni bir yönetim binasına taşınmış. Donetsk sokaklarında böyle çok sayıda bina var. Ancak bir yandan da şehir yeniden inşa ediliyor.
Donetsk Halk Cumhuriyeti'nin kaderi otuz Eylül iki bin yirmi ikide Lugansk Halk Cumhuriyeti, Zaporojye ve Herson'la Rusya Federasyonu'na katılmasıyla değişti. iki bin on dörtten itibaren milis kuvvetleriyle Batı'nın desteklediği Ukrayna'ya direnmeye çalışan Donetsk'i Rus ordusu korumaya başladı. Bu da bölgedeki denklemi tamamen değiştirdi. Bugün Donetskliler savaş sırasında terk ettikleri evlerine dönmeye başladı. Şehir tekrar yaralarını sarıyor.
Şu anda Donetsk şehir merkezindeyiz. Ee, şehir merkezinde bizi en çok şaşırtan noktalardan biri hemen cephenin gerisindeki bir cephe şehrinin bu derece canlı olması. Şu anda görüyorsunuz arkamızdan onlarca araba geçiyor. İnsanlar alışveriş yapıyor. Günlük hayat devam ediyor. Cepheye bu kadar yakın bir şehirde e, hayatın böylesine normal akışına dönmüş olması e, gerçekten çok şaşırtıcı. Hemen elli kilometre, yetmiş kilometre ileride e, çok şiddetli çarpışmalar yaşanırken burada Donetskliler günlük hayatlarına devam ediyor.
Kıvanç Özdal, Ulusal Channel, Turkish New, News Channel.
Donetsk'te hayatın kısa sürede normal akışına döndüğünü Donetsk Halk Cumhuriyeti lideri Denis Puşlin Ulusal Kanal'a anlattı.
десять лет, которым, которых они проживают в войне, они не обозлились, не стали черствыми, не стали ненавидеть всех окружающих.
Yurttaşlarımla gurur duyuyorum ve çok mutluyum. Bu on yıl boyunca savaşın içinde yaşadılar.
Они очень чутко и очень где-то трепетно относятся друг к другу.
iki bin on dörtten sonra bizim değerlerimiz değişti. İnsani değerler öne çıktı. Ayrıca Donbas'ın nasıl değiştiğini görüyoruz.
Ну, у нас таких примеров очень много, и это не только линия фронта, это просто даже, ну, для нас это гражданские там ситуации.
Çünkü yeniden büyük bir ülkenin parçası haline geldi. iki bin on dörtten önceki Ukrayna hükümeti şehrimize önem vermemişti.
Ну, вчера, по-моему, в Горловке там, после очередной атаки многоэтажки беспилотником, вот, там девочка, подросток оказалась, ну, в тяжелой ситуации на крыше, и э, ну, ее нужно было спасти.
Şimdi ise tüm Rusya'nın bize çok ciddi bir şekilde yardım ettiğini, diğer bölgelerin sadece sıradan insanların yardım ettiğini görüyoruz. Bu bize sokaklarda gülümsememizi sağlayan iyimserlik veriyor.
Ну, скажем так, эм че эс.